Aşılama dediğimiz tedavi doğal e, dediğimiz ama aynı zamanda yardımcı üreme tekniklerinden biridir. Yani yardımcı üreme tekniği dediğimiz şey e, birincisi aşılama, ikincisi tüp bebek tedavisidir. Aşılama bunlardan en basit, en doğal yöntemlerden biridir. Biz burada ne yapıyoruz aşılama tedavisinde? Hastamız adetin ikinci günü bize başvuruyor. İkinci veya üçüncü günü. Daha sonra biz hastamıza ultrason yapıyoruz. Ultrason yaptıktan sonra baseline folikül sayısına bakıyoruz. Bu folikül sayısına göre tedavi yapıyoruz. Klomen, Femara veya iğne tedavisi yapıp yumurta sayısını artırmaya çalışıyoruz. Çünkü burada amaç hem yumurta fazla olsun hem sperm de, canlı spermimiz de fazla olsun ki tedavideki başarı oranımızı değiştir, artıralım. Şimdi Türkiye'deki kanunlar çok belirgin. Bir yumurta, iki yumurta veya üç yumurtadan fazla bir yumurta sayısı olursa aşılama yapamıyoruz. Hedef bir, iki veya üç yumurta elde edebilmek. Daha sonra da sonra çatlama iğnesi veriyoruz. Ovitrelle veya benzer hangi çatlama iğnemiz elimizde mevcutsa onu verdikten sonra belirlenen saatlerde önce ardışık iki tane aşılama yapıyorduk bundan yıllar önce. Fazla farkı olmadığını düşündüğümüz için şu an otuz altı, otuz sekiz veya kırk saate kadar değişen saatlerde hastamız, doktorumuzun hastaya göre ayarladığı bir saatte eşimizin spermini alıyoruz, yıkıyoruz. En hızlı, en hareketlerine çok iyi olan ve dışa, vajende ve rahmin dışında olması gereken kapasitasyon ve buna benzer işlemlerini yapmamızı sağlayan sperm yıkama işleminden sonra hazırlanmış olan spermleri direkt rahmin içine enjekte ettiğimiz tedavinin ismidir intrauterin inseminasyon, yani halk arasında aşılama denen teknik. Şimdi aşılama tedavisindeki başarı oranı elde ettiğimiz yumurta sayısına ve spermlerin durumuna göre değişiyor. Ama en iyi başarı oranı yüzde yirmidir. Peki en fazla kaç kez aşılama yapabiliyoruz? Bu hastanın psikolojik durumuna, ekonomik durumuna ve beklentisine göre değişmekte. Bana göre en az üç kez, dört kez, beş kez de aşılama yapabilirsiniz. Ama eğer bu sizin psikolojik durumunuz bunu kaldırabilecek durumdaysa istediğimiz kadar aşılama yapabiliriz. Şimdi bir kere aşılama dediğimiz tedavi tamamen doğal bir tedavidir. Burada tüplerin açık olması gerekiyor. Sperm sayısı, özellikle hareketli sperm sayısı en az üç milyonun üstünde olması gerekiyor. Hafif erkek faktöründe de yapılabiliyor. Bu hasta seçili grupta doğal bir tedavidir. Yani sadece yumurtlama tedavisine ek bir yaptığımız, başarıyı artırmak için yaptığımız bir tedavi şeklidir bu. Bu aşılamada yüzde yirmi bir başarımız var. Daha doğal bir tedavi ama tüp bebekte ise yardımcı üreme tekniğinde biz yumurtayı alıyoruz. Laboratuvar ortamında spermle dölleyip takip ettiğimiz sonuçta Burada e, elde ettiğimiz embriyoyu rahimin içine koyduğumuz bir yöntem. Yani birinde sperm veriyoruz, birinde elde edilen son ürünün embriyoyu rahimin içine koyuyoruz. Bu nedenle her ikisi arasındaki başarı şansını artıran da bu farktır. Aşılamada başarı şansı yüzde yirmi iki iken tüp bebekte yaşa göre değişmek üzere yüzde kırk ile yüzde altmış arasında değişen bir başarı şansımız vardır.